Yeşilhisar Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Belediyemiz iyi ya.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Feyzioğlu Mahallesi'nde.
Feyzioğlu Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Allah'a çok şükür. Zaten memlekette ben de esnafım. Şu an bütün yani ihtiyaç, kendimize göre ihtiyaçlarımızı Allah razı olsun belediyeden her şekilde karşılıyoruz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
O kararsızım onda.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim.
Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu an için yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Görüşüm farklı.
Memnun. Esnaf usta illa ki işte mecbur olmak zorundasın.
Asıl görüşünüzü söyleyin o zaman.
Asıl görüşümüzü söyleyelim. Memnunuk.
Gerçekleri söyleyin.
Memnunuk işte.
Öyle dediniz ya memnun olmak zorunda.
Ya işte ne yapalım yani, yapacak başka bir şey var mı? Yok.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yeşilova Mahallesi'nde.
Peki Yeşilova Mahallesi'nde yapılan hizmetler nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hizmet yok ki.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Köyde ne parke var, ne yol var, ne bir şey var. Durum öyle.
Yol istiyorsunuz yani, yol düzenlemesi.
Abi bana para versinler, ben başka bir şey istemiyorum. <laughs> Vallahi ne diyeyim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Kararsızım.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Feyzioğlu.
Peki Feyzioğlu Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Peki yenilik olarak ne görmek istersiniz mahallenizde? Hizmet olarak örnek verebilir misiniz?
Vallahi yani öyle yani yenilik olarak bir vereceğimiz bir şey yok yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi bir bakarız o zaman şimdi.
Yeşilhisar Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Yeşilhisar Belediyesi'nden çalışmasından memnunum da zabıtalar şeyle yiyecek içecekleri hiç gitmiyorlar.
Evet. Denetimden şikayet.
Denetim yapmıyorlar. Denetim yok. Pahalılık var. Onu da vatandaşın kendine bırakıyorlar hani. Hani belediyenin belli bir şuna satacağınız veya şöyle satacağınız diye. Zabıtalar uyuyor ha burada.
Yeşilhisar'da hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İkiler Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Buyur.
Bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Bölgede mi?
Evet, bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok, şikayet bölgede herhangi bir şikayetim yok. Yalnız denetimler yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi ben durum değerlendirmesi yapacağız. Şimdi ben yalan söylemeye gerek yok. Cumhurbaşkanı Tayyip'e verdik. Ben artık MHP'liyim.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Yeşilhisar'da?
Yavuz Selim Mahallesi.
Peki Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, parkın yanı evim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Veririm, veririm. Başkasına vermem, kadasını aldırırım başkasına. He.
Memnun olmaz olur mu? Şu anda geçenler zaten kitap bastırdı. Bu ne yerde, tabanda ne şey, gökte duruyor, burada meydanda duruyor. 99 tane proje yaptı adam. Onun için memnunuz yani.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yenişehir Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, yok. Zabıtalar olsun, belediye bakıyor yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Aynen desteklenir. Ve de bütün millet de seviyor yani.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum kardeş.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Feyzioğlu.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destek...
Yine AK Parti, yine AK Parti, yine AK Parti kuzum he. Hep AK Parti bizimki. Tayyip'ten şey demek biz.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz çok şükür.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Köşk Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ya şikayet yok da işte sadece hayat pahalı. O ekonomi, o da inşallah düzelecek, yapılacak bir şey yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya inşallah. Yani işini kim hakkıyla yapıyorsa her zaman baş tacıdır yani.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hayır.
Yeşilhisar'da hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Güney Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede neyden şikayetçisiniz?
Hiçbir hizmet yok.
Ne görmek istersiniz yenilik olarak peki?
Gençliğe yönelik fabrika maprika görmek isterik. İş sahası tabii. İş sahası görmek isterik. Başka ne
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ben vermem.
Hiç memnun değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Bakmıyor çöpe, öteye beri hiçbir şeye bakmıyor.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben şeyde yaşıyorum, Karacabey'de.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ha bu hep pahalılığına hiç önüne yok bakalım. Belediyenin görevi buradaki denetlemek şeyi. Pazarı mazarı. Denetlemiyor. Herkes alabildiğine satıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Değil. Değil. Değil.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Koç'ta yaşıyorum. Ben daha hiç bakmıyorum.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Dolu.
Örnek verir misiniz?
Kanalizasyon yok. Tuvalet yok. Biz ha köyde yaşıyoruz ha şehirde.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yok. Yok.
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Karacabey Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hiçbir şikayetim yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomik derken şu gidişat bozuk. Ama
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
inşallah düzelir diyelim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Yeşilhisar.
Yeşilhisar Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi İncesu'da durup da Yeşilhisar hakkında da konuşmayalım.
Oyunuzu İncesu'da mı kullanıyorsunuz?
Hayır, Yeşilhisar'da kullanıyoruz.
Peki Yeşilhisar'ın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Gülbayır mahalle.
Bulunduğunuz mahallede bir eksiklik var mı?
Vallahi eksiklik pek çok. Pek çok. Yani parkesinden tut. En büyük eksikliğimiz 3 tane camimiz var. Bir tane hocamız var. O da köyümüze 3 kilometre. En büyük sıkıntımız o.
Peki Yeşilhisar Belediye Başkanı tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O zaman gelsin.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yok. Gel köye yapılan yola bir bak. 10 yaşında çocuk affedersin küfür eder. Şura dökülü, şura dökülü diye.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Yeşilhisar Belediye Başkanı yeniden aday gösterirse destekler misiniz?
Yok abi, yok yok.
Yeşilhisar nasıl buluyorsunuz?
Hiçbir şekilde değil. Aslında Yeşilhisar'ı falan bizim oraya bağlamaları lazım. Ben köyünde oturuyorum.
Peki Yeşilhisar'ın hangi köyünde oturuyorsunuz?
Musa Hacı'lı.
Peki bulunduğunuz bölgede Yeşilhisar Belediyesi tarafından yapılan hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, yani Yahyalı Belediyesi'ni ben köy hakkında seviyorum mesela. Yahyalı Belediyesi köylerine güzel çalışıyor. Çok güzel hizmetler yapıyor ama bizim Yeşilhisar olarak Yeşilhisar Belediyesi hiçbir şekilde hizmet yapmıyor yani. Hizmet olarak sıfır yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Yeşilhisar Belediye Başkanı yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Mümkün değil ya. Kim oy verirse hatta engel bile olurum yani.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kuzey Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekliyor zaten.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Yeşilhisar'da?
Kayadibi Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Yaşadığınız bölgede.
Yok baba.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
O zamana bakak ya. O zaman, zaman, zaman.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim.
Peki Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetim şu elektrik kablolarını yere alıyorlar ya. Oraları şey yaptılar, deştiler, kabloları iyileştirdiler. Bıraktılar gittiler. Yani oradaki vatandaşın evine sil doldu, şey doldu. Yani oranın bir an önce tadilat, tamirat yapılıp şey yapılması yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Tabii desteklerim canım. Ben AK Partiliyim arkadaş.